Şimdi üç artı bir örnek dairedeyiz Kaan Bey. Bu dairenin özellikleri nelerdir? Buradan ev alan e, yatırımcılarına ne gibi avantajlar sunuyorsunuz?
Şimdi bizim çok farklı farklı tiplerimiz var. iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve bunların da farklı versiyonları var. Yaklaşık kırk civarında farklı metrekarede ve şeyde konutumuz var burada. Burada şu anda yüz yetmiş altı metrekarelik bir dairenin içerisindeyiz. Bu benim de en sevdiğim e, mimarilerden bir tanesi. Çünkü burada yani iki çocuklu bir ailenin bütün imkanlarını her şeyiyle rahat yaşayabileceği bir ev dizaynı var burada. E, girişte bir e, misafir e, tuvaletimiz var. Bir ortak banyomuz, ebeveyn banyomuz var. Kocaman bir balkonumuz var. E, işte klima dış ünitelerini saklayabileceği ve bir takım ardiye olarak kullanabileceği dolabı bile var balkonun içerisinde. E, dairenin içerisine geçtiğinizde P V C doğramalarımız var. Dışı alüminyum kaplı, son derece özel malzemelerle ürettiğimiz ve son derece rahat bir ortamda zamanlarını geçirebilecekleri kullanışlı bir ev dizayn etmeye çalıştık burada. Hep yerden ısıtma dairenin kendisi. Dolayısıyla gerçekten de rahat bir şekilde yaşayabilirler burada. Bunun çok farklı versiyonları da var. Açık mutfak olanı, kapalı mutfak olanı, biraz daha büyüğü, biraz daha küçüğü. Çeşitli versiyonlar yaparak her kesime ulaşabilecek bir mimari ve satış projeksiyon dizayn ettik. Dolayısıyla güzel olduğunu düşünüyoruz. Gelip gezebilirler.